Beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim Monsieur.
Size ayırdığım süre kısıtlı Monsieur Galip. O yüzden nasıl diyorsunuz? Sadede gelin.
Mahkemede istediğiniz gibi yalancı şahitlik ettim. Bunun aramızdaki buzları biraz çözmesine ümit ediyorum.
Yalancı şahitliğiniz bir işe yaramadı Monsieur Galip. Ben mahkemeyi kaybettim. O yüzden lütfen bir an önce konuya geçin.
Monsieur, müşkül durumdayım. Hiç değilse tazminatı biraz erteleseniz. Ödeyecek gücüm yok. Yardımınıza ihtiyacım var.
Ben sadece dostlarıma yardım edebilirim. Siz de benim dostum değilsiniz. Şimdi izninizle.
Bak millet toplanmış gene. Galip Payidar'a haciz gelmiş baksana.
Evet, haciz memurları da burada.
İlahi adalet.
Ya bırakın diyorum.
Allah'ın adaleti işte.
Bırakın, götüremezsiniz. Bunlar benim malım. Yapmayın, ayıptır, günahtır be.
Galip Bey müsaade edin. Direnmeniz durumunda zorla alacaklar.
Etmiyorum müsaade. Bari herkes bakarken yapmayın şunu.
Tamam sakin.
Ya neye sakin olacağım? Her şeyi alıp götürüyorlar. Öyleydim de ben bugünü görmeyeydim.
Tamam hadi tamam. Bırakma kendini. İlk kez böyle görüyorum seni.
İstediğin bu değil miydi? Bravo. İntikamını aldın. Galip Payidar'ı bitirdin. Aferin sana, aferin.
İstediğim bu değildi. Hakkımı istedim sadece.
Öyle mi? Aldın hakkını. Şimdi gözlerini üzerimden çek, beni yalnız bırak. Haydi.
40 yıl düşünsem amcam halde göreceğim aklıma gelmezdi.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Galip Bey çok insanın canını yaktı.
Doğru diyorsun lakin bu hali gözümün önünden gitmiyor.
Handan Hanım, bu öflemelere pöflemelere hiç gerek yok. Her şeyini kaybeden benim. Maşallah sizin her şeyiniz yerli yerinde.
Tüm mesele sizin servetiniz mi Galip Bey? Servetinizle beraber tüm itibarımızı da kaybettik. Bunca rezillikten sonra cemiyetin içine nasıl çıkacağız hiç düşündünüz mü?
O cemiyetin içine nasıl çıkacağınızı ben sizden yardım istediğim zaman düşünecektiniz. Size defalarca bu durumu izah ettim ama benim olanı benden kaçırdınız. Israrla. Ben yapmayın, etmeyin, ölüyorum dedikçe ailem beni sırtımdan bıçakladı. Buyurun, iti an, çomağı hazırla.
Sen Kenan'la Maksude'nin evlenmesine müsaade mi verdin?
Gördünüz mü? İşte benim böyle bir oğlum var. Her taraf yangın yeri gibi beyefendi gene üstüne vazife olmayan işlerle meşgul.
Baba lütfen. Sen Kenan gibi birinin damadın olmasına rıza mı gösterdin? Nasıl böyle bir şey kabul edersin?
Ulan benim senin gibi kendi canımdan, kendi kanımdan gelme beş para etmez bir oğlum var. Kenan damadım olsa ne olacak? En azından el oğlu. Bir kabahat işlediği zaman el oğlu der geçer gidersin. Peki seni ne yapacağız? Sen ne olacaksın?
Baba, kızgınsın, haklısın lakin
Ne oldu? Lakin ne oldu? Onuruna mı dokundu? Onu beni sırtımdan bıçaklarken düşünecektin. Beni sırtımdan bıçakladın. Ben bugün her şeyimi kaybettim. O dükkana haciz geldi, haciz, haciz!
ben böyle bir şey olacağını düşünemedim.
Ha benim kabahatim yok mu? Var. Benim kabahatim ne biliyor musunuz? Senin gibi bir evlada sahip olmak. Bu yaptıklarını hiç unutma. Çünkü ben hiç unutmayacağım, hiç.
Beyim bir bakar mısın? Gelenler var. Galip Bey'in atölyesi kapanınca arkadaşlar da bize gelmişler. İş istiyorlar beyim.
Bizim bu ihale için yetiştirmeye çalıştığımız halılar ne durumda?
Vallahi beyim bu arkadaşları da alırsak yetiştiririz Allah'ın izniyle.
Beyim, çoluk çocuk ortada kaldık. Gözünü seveyim, çevirme bizi kapıdan. Pişman etmeyiz. Hem de halıları yetiştirmenize yardım ederiz.
Tamam, şimdi siz gidin. Ben size yarın haber vereceğim.
Sağ olun.
Geldi, sıcak börekler geldi. Çok güzel yaptım.
Getir bakalım. <laughs> Aman ellerine sağlık. Hadi Azime, Cemo siz de oturun bakalım. Kutlama yemeği bu.
Aziz Bey'im daha yok.
He ya, benim karnım sırtıma yapıştı. Biz başlayalım.
Cemo, evin beyi gelmeden başlamak ne demek ha? Saygısızlık yapma.
Adem ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. Her şey Aziz'e tabi değil. Hı?
Adem, sen pek iyi görünmüyorsun ha? Huysuzsun gene bugün. Ne oldu?
Yok bir şey.
Hah, Aziz hoş geldin.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin Aziz.
Hoş geldin.
Başlasaydınız.
Başladık zaten.
Hadi bakalım. Gel.
Babamın dükkanına haciz gelmiş.
Ne diyorsun Adem?
Ne? Allah korusun. Sen niye bunu daha önce söylemedin Adem ha? Kaç vakittir evdesin böyle?
Fırsat olmadı.
Ben gidiyorum. Ben burada durup...
Halacığım otur. Gidip ne yapacaksın şimdi? Hiçbir şey. Sabahleyin ben kendi ellerimle götürürüm seni, söz.
Aziz sen biliyordun değil mi ha?
Ben dükkandayken haciz memurları boşaltıyor dükkanı.
Vicdansızlar. Çok şey almışlar mı?
Halledeceğim, sen merak etme. Hadi.
Aziz nasıl halledeceksin ha?
Var aklımda bir şey.
Kardeşim ne halde? Ben gidiyorum.
Halacığım, halledeceğim dedim.
Biz de bunu bekliyorduk.
Baba. Baba iyi misin?
Kardeşim. Galip. İyi misin?
İyiyim abla, iyiyim, merak etme.
İyi ol Galip. İyi ol. Canını hiçbir şeye sıkma. Hiçbir şey sağlığından önemli değil canım benim.
Halam doğru diyor. Giden mal bir şekilde geri gelir ama sana bir şey olursa.
Amca biraz konuşalım mı?
Konuş buyur.
İçeride konuşursak daha iyi.
Yok yok. Benim gizleyecek saklayacak bir şeyim kalmadı. Bütün Antakya'ya yeterince rezil olduk zaten.
Daha önce sana ettiğim teklifte ısrar etmek için geldim. Bana destek ol. İhale için yetişecek 47 halıyı birlikte üretelim.
Önce batıracaksın. Sonra merhamet edeceksin. Öyle mi?
Niyetim o değil. Gerçekten yardımına ihtiyacım olduğu için geldim.
Aziz, ben çocuk değilim. Sen boynunu büküp kimseden yardım istemezsin. Esas derdin ne?
Duralım artık. Duralım amca, ben yoruldum. Çok fazla yara açtık. Birbirimize yara açmaktan, yaraları sarmaktan yoruldum ben. Biz gücümüzü birbirimize harcarken Pierre'in bizi yıkmasına fırsat veriyoruz. Biz düşman değiliz. Amca yeğeniz biz. Bir tane düşman var. O da Pierre. Eğer biz omuz omuza verir kenetlenirsek bizi kimse yıkamaz.
Bunca olandan sonra karşıma geçip bunları söylüyorsun öyle mi? Neye güveniyorsun?
Damarımızda akan kana. Ben sana öfkeliyim. Sen bana öfkelisin. Lakin bir hakikat var. Biz birbirimize kopmayacak bir bağla bağlıyız. Bana baba yarınım derdin küçükken. Atölyeni yeniden aç. Bana yardım et. Halıları birlikte dokuyalım.
Galip, et tırnaktan ayrılmaz. Büyüklüğünü göster hadi. Kabul et Galip. Hadi kabul et. Baba, eskisi gibi gene bir aile oluruz. Ha?
Galip.
Hadi. O halde ailenin reisi olarak yarın düğüne gelirsin.
Orada olacağım.
Sağ ol amca.
Galip Payidar batmış diyorlar.
Uçan kuşlar oldu vallahi.
Sorma, rezil oldular.
Ben olsam camdan dışarı bakamam.
Ellerinde avuçlarında bir şey kalmadı.
Galip Bey batmış. Haberin var mı? Koskoca Galip Bey ya. Yazık oldu, günah.
Her şeylerine el koymuş. Her şeylerini kaybetmiş.
Doğru doğru.